Merhaba yaylar ve yükselen yaylar. Şubat 2026 burç yorumunuza hoş geldiniz. Bu ay özelinde burç yorumunuza Ocak ayından başlamak durumundayım. Çünkü tam 1 Ocak'ta dolunayımız var ve etkisi Ocak ayından itibaren başlıyor. Ocak ayının son 10 gününden itibaren Güneş, Mars, Plüton 3. evinize ilerleyerek stelyum oluşturuyorlar. Stelyum neydi? En az 3 gezegenin aynı ev içerisinde bir araya gelmesiydi. Zaten hepsi farklı alanlarda, farklı konularda temsil ettikleri şeyler var. Tutup aynı evde birleşiyorlar. Bu da o evi gündem yapıyor. Bu yüzden önemsiyorum. Üçüncü ev neyi anlatır? Zihin ve düşünce biçimini. Konuşmaları, yazışmaları, sözleşmeleri, kardeşleri, yakın çevrenizi, günlük kararları, kısa yolculukları, trafiği, ehliyeti, elektronik aletleri temsil eder diyebilirim. Mars ve Plüton burada nasıl çalışır? Bunu da açıklamak lazım. Zihinsel baskı yaratabilir. Sert, keskin kararlar olarak çalışabilir. Bunu artık böyle düşünmüyorum, söyleyeceğim, ilan edeceğim hali hakim gibi görünüyor. Bu dönem içten içe şu cümleyi üretir. Hani bu fikri, bu dili, bu çevreyi değiştirmem lazım gibi düşünebilirsiniz. Bu 1 Şubat'a kadar büyüyerek ivmelenecek ve görünür olacak. 1 Şubat'ta 13 derece Aslan'da bir dolunayımız var. Sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Ay 9. evinizde. Bu bahsettiğim deminki stelyum 3. evinizde. Ve bu ikisi karşıtlık yapıyor. Bir de 6. evinizde Boğa'da bir Uranüs var. Bu da kare görünümde. Ne biliyorum, neye inanıyorum, bunu nasıl yaşıyorum temaları hakim gibi görünüyor. Şimdi detaylara inelim. 9. ev inançlar, hayat felsefesi, akademi, hukuk, yayıncılık, sosyal medya, tez süreçleri, benim büyük hikayem ne sorusunun cevabı aslında gibi alanları temsil ediyor. 3. ev ise günlük zihin, bilgi, iletişim. Haliyle bu dolunay bir düşünce inanç çatışmasını görünür kılabilir. Bu düşünceyle bu hayat yürümüyor farkındalığı çalışabilir. 6. evden Uranüs karesi de var. Dolayısıyla iş düzeni, sağlık ve beden ritmi, günlük hayat, bunlar hep gündem. Bu dolunay sıklıkla ani bir iş düzeni rahatsızlığı, bedensel huzursuzluk, hayatımı başka türlü organize etmeliyim hissi verecektir çoğunuza.
6-14 Şubat tarihleri arasında Kova, Balık ve Koç burçları özelinde gezegen geçişleri yaşanacak. Bu dönem zihinsel duygusal zemine, oradan da iradeye bir geçiş olarak görünecektir diye düşünüyorum. 6 Şubat'ta Merkür'ün balık geçişiyle başlıyor bu süreç. Dördüncü evinizden etki alıyorsunuz. Zihin içe döner. Mantık yerini sezgiye bırakır. Ev, aile, yuva, geçmiş, çocukluk temaları gündem olur. Nerede güvendeyim sorusunun cevap bulduğu bir ev burası. Öyle ifade edeyim size. Dolayısıyla bu tarihten itibaren karar almak zorlaşabilir, iç ses yükselir, evle ilgili düşünceler artar. 10 Şubat'ta Venüs de balığa geçiyor. Yine 4. evden etki alıyorsunuz. Evde huzur arayışı, aileyle yumuşama, mekanı güzelleştirme isteği. Burada harcama verebilir. Ama tabii balıkta olduğu için aşırı fedakarlık, sınırların erimesi, yine ben yükleniyorum hissi. Bunlar da yine fark ettiğiniz şeyler olacak bence. 12 Şubat'ta Merkür ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu var 4. evinizde. Artık bu kadersel bir iç fark ediş. Aileyle ilgili bir gerçek, taşınma düşüncesi. Hani benim köklenme biçimim değişmeli hissi. Bu karar mantıkla değil, içsel sezgiyle alınıyor gibi duruyor. Kadersel olduğunu vurgulamakta fayda var. Çünkü Kuzey Ay düğümü işin içinde sonuçta. 14 Şubat'ta Satürn Koç'a geçiyor. Artık sizin 5. evinizde transitine başlamış olacak. 2,5 yıl kadar bu etkiden, bu temastan etkileneceksiniz. Bu ayın en önemli eşiklerinden bir tanesi bu transit diyebilirim. Hatta yıl içinde çok önemli bir etki bu. Anlamı artık hayattan aldığım haz ciddiye biniyor. Bu aşkta netleşme, yaratıcı bir projeyi ciddiye alma, özellikle ilk çocuk olmak üzere çocuk ya da kalpten gelen bir üretim, yani hobiyle ilgili o muhtemelen bir üretim temalarında sorumluluk demektir. Bir hobiniz işe dönüşüyor olabilir bu arada. Dönüşecek olabilir. Çünkü daha 0. derecede. Bu arada artık başlatır. Başlangıç enerjisi ama tabii süreç 2,5 yıllık bir süreç. Köklenecek, dallanacak. 17 Şubat'ta 28 derece Kova burcunda halkalı bir güneş tutulmamız var. Ayın ana kırılma noktası burası. İnanın hatta yılın kırılma noktası burası. Yıllık burç yorumlarınızda da zaten detaylıca bahsetmiştim. 28 derece astrolojide analitik derecedir. Dolayısıyla bu tutulmayı da önemsiyoruz. Hatta yıllar yıllar sonra dönüp hani 2026 nasıl bir seneydi diye hatırladığınızda sonuçta yaşadığınız her şeyi hatırlamayacaksınız. Birkaç kalem anı gelecek aklınıza. Muhtemelen bu tutulmayla ilgilidir hatırladıklarınızdan biri de.
Şimdi tutulmanın haritasıyla sizin haritanızın düşümünden bir yorumlamaya başlayayım. Tutulma sizin 3. evinizde gerçekleşiyor Kova burcunda. Aynı evde Mars ve Plüton'da olacak. 4. evde Balık'ta Venüs ve Kuzey Ay düğümü mevcut. 5. evinizde Koç'ta Satürn ve Neptün kavuşuyor 0 derecede. 8. evinizde Yengeç'te Jüpiter ve Sirius birbirine yaklaşıyor. Sizin düşünce ve iletişim biçiminizin böyle kökten değişip bunun bir şekilde ev konularına yansıması ve ardından da aşk, yaratıcılık alanlarında ciddi bir yeni başlangıca zorlayan bir eşik yaşanacak gibi duruyor. Bir detaylarına girelim. Çünkü 3 ev birden etkileniyor. Şimdi 3. evinizde Kova burcunda Mars ve Plütonlu bir tutulma yaşanıyor. Sert bir zihinsel kopuş. Bir söz, bir karar, bir konuşma artık geri dönülemez bir halde. Yakın çevreyle de bağlar değişebilir, öyle de çalışabilir. Dördüncü evinizde Balık burcunda Venüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşuyor. Aidiyet yeniden tanımlanır. Ev, aile, duygusal güven alanında kadersel bir şeyler söz konusu. Benim ev dediğim şey değişiyor hissi hakim gibi duruyor. Beşinci ev Koç ve burada Satürn Neptün kavuşumu var 0 derecede. Şimdi hayal dediğimiz şey Neptün oluyor. Disiplin, sorumluluk da Satürn'le geliyor. Dolayısıyla bir hayalin artık hedefe dönüşmesi, somutlaşması anlamı var. Beşinci evde çok keyifli konular olduğu için aşk, yaratıcılık ya da çocuk temalarında bir gerçeklik testi olabilir bu. Oyun bitiyor, yapı başlıyor. Hani bunun ilk çocuk sahibi olma etkisi çok yüksek. Tabii ki ilk çocukla sınırlı olmak zorunda değil. Bir çocuk sahibi olma olasılığınız bu transitte yine yüksek. Düşünmeye başlayabilirsiniz. Ama daha kısa, sadece tutulma bazında bir etkiden konuşuyorsak, hobinizin ya da gerçekten kalbinizden gelerek yaptığınız bir eylemin işe dönüşmesi olarak yorumlayabilirim. 8. evinizde Yengeç Burcu'nda Jüpiter ve Sirius yaklaşıyor demiştim. Bu da krizden gelen büyüme. Duygusal ve maddi destek, psikolojik güçlenme. Haliyle nasıl çalıştı tutulma? Zihinsel bir karar aşaması oldu önce. Sonra duygusal olarak bir yer değişimi. Hani bu evle sınırlı kalmak zorunda değil.
Daha sonra da iradeyle, disiplinle yeni bir başlangıç. Kalpten geliyor. Aslında zevk alarak başladığınız bir şey bu ama disiplinli yapıyorsunuz gibi duruyor. Ayın sonuna geldiğimizde 26-28 Şubat'ta da sanki tüm ayın bir üzerinden geçiyorsunuz. 26 Şubat'ta zaten Merkür Retrosu'yla hani Retro Merkür'ü bilirsiniz, tekrara düşürür. Şimdi 4. evinizden alıyorsunuz bu etkiyi. Eski aile meseleleri, evle ilgili gecikmeler. Bunu daha önce de yaşamıştım hissi. Tekrara düştüğünüz evle ilgili, aileyle ilgili bir konu var. Çözümü Merkür Retro'yken gelmeyebilir bu arada. İleri harekete geçtiğinde de gelebilir. Dolayısıyla bu Merkür Retro süresince daha çok analizini yapıyor, kafanızda tartıyor, düşünüyor. Hamlelerinizi planlıyor olabilirsiniz. 27 Şubat'ta Güneş ve Kuzey Ay düğümü 8 derece balıkta kavuşuyorlar. 4. evle ilgili yine. İşte kadersel etki burada. Asıl mesele buymuş netliği bu tarihte gelecek. Harici en son etkimizde 28 Şubat'ta Retro Merkür ve Venüs kavuşumu var. Venüs ilişkiler ve maddi kalemlerin temsilcisi. Fakat Retro Merkür'le kavuşumda. Şimdi bu eski bir ev hissi, eski bir aile konuşması, eski bir aile meselesi. Ama çoğunlukla kapanış tamamlanma olarak çalışır. Hani geçmişle bağı olan dördüncü ev konularıyla ilgili bir mesele. Ayı özetleyecek olursam, zihin ve iletişim dünyanızda kökten bir değişim, ev ve aidiyet duygularında yeniden tanımlama, bir de böyle aşk, yaratıcılık, hobi, çocuk alanlarında bir ciddileşme dönemi. Bir de gizli bir desteğiniz olan bir yerden bahsetmiştim. Onu da atlamak istemiyorum. 8. ev konularında krizli, zor konularda borçlar olabilir, kayıplar olabilir. Hani bu krizlerden bir destek gelecek size, bir güç gelecek oradan bir şekilde. Dolayısıyla bu ayın sonunda aynı şeyi düşünen biri olmayacaksınız gibi duruyor. Hisler daha önemli. Bir dünya görüşü <laughs> benimsiyorsunuz. Şubat ayının yorumu bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Mart ayında görüşmek üzere.